Şimdi söz taraftarda.
Vallahi biz 3 gündür yoldayız. Mersin'den geliyoruz. Yani 1000 kilometreden geliyoruz bu maç için. Yani otobüste geldik. Ankara'da yattık bir gün. Şeylerde yolda yattık. Liverpool için yani her şey yaptık. Beşiktaş için her şey yaparız biz. Bugün de Liverpool'u Allah'ın izniyle 3-0 skorla yeneceğiz.
İnşallah bugün turu atlayacağız. Bütün Türkiye'yi, Avrupa'yı gücümüzü göstereceğiz. Soma'dan geldik. O kadar yol kat ettik. İnşallah bugün yüzümüz gülecek.
Maçın skoru Beşiktaş 3, Liverpool 0.
İnşallah Beşiktaş'ımız bugün büyük bir zafer kazanır ve Türkiye'yi ayağa kaldırır.
1-0 yeneriz uzatmalarda da gider. Ondan sonra penaltılarda götürürüz diye düşünüyorum.
Ya benim gönlüm Beşiktaş'tan yana ama Liverpool eleyecek gibi geliyor bize bana. Bana öyle geliyor.
Deplasmanda 1-0 kaybettik İngiltere'de. Bugün de tabii ki temennimiz 2-0 almak istiyoruz maçı. İnşallah 2-0 yeneceğiz diyorum. Ben de ikizimle aynı duyguları paylaşıyorum. İkiz olduğumuz için o ne düşünüyorsa ben de aynısını düşünüyorum yani.
Yenmemiz lazım. <laughs> İntikam zamanı.
İntikam. <laughs> İntikamımızı alacağız.
Evet.
Stadı başlarını yıkacağız.